İtalya'yı etkisi altına alan soğuk ve kar yağışlı hava hayatı olumsuz etkiliyor. Kar yağışına pek alışkın olmayan başkent Roma'da belediye yolların temizliği için askeri birliklerden yardım isterken orduya görevlendirdiği asker başına günlük altmış euro ödeme yapıyor. Öte yandan ay başından bu yana etkili olan dondurucu soğuklar nedeniyle yaşamını yitirenlerin sayısının elli üçü bulduğu bildirildi. Roma çevresindeki birçok köyle bağlantı kesilirken güvenlik güçleri ve sivil savunma ekipleri buralarda yaşayanlara yardım dağıtmaya çalışıyor.
Voi state da solo?
No, c'è mia moglie.
Hava durumu tahminlerine göre önümüzdeki günler İtalya
Eppure qua?
Perché ancora, ancora nel letto.
açısından daha sıkıntılı geçeceğe
Ok.
Ma manca il pane.
benzerken Roma'da otuz santimetrenin üzerinde kar yağışı
Mancava il pane. La corrente c'è, sì?
Sì, sta pure con
bekleniyor. Hırvatistan'da da durum farklı değil. Ülkede dondurucu soğuklar ve kuvvetli rüzgar nedeniyle enerji nakil hatlarında büyük hasar oluşurken bu yüzden Hırvatistan'ın kuzeyinden altı bin kişinin evlerini boşaltmak zorunda kaldığı bildirildi. Soğuklar nedeniyle ülkenin gaz rezervlerinin önemli ölçüde azalmasından dolayı Macaristan'ın komşusuna doğal gaz yardımında bulunduğu açıklandı.